Merhaba arkadaşlar, Minecraft Delisi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Gördüğünüz gibi. Ben Ata, yanında Çağan'la Kaan var. Merhaba.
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 Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition 14.0 sürümünde oynayacağız. Bugün arkadaşımla Classic Survival oynayacağız. Gördüğünüz gibi şu anda <laughs> oyun öldü resmen. Evet, şu anda başladık. Akşam oluyor. Yok, öğlen. Beyler ağaç kazın siz. Ben de şu...
Ben başladım.
Tamam siz.
Abi ben hemen madene ineceğim. Size topladığım şeyleri vereyim abi.
Tamam ver.
Al abi. Bana
İki tane mi odun topladın? Bravo.
abi ben hayır bana kazma ve şey yapın. Abi inek ve koyunun birleşimi çok değişik bir şey oldu. İkisi üst üste.
Tamam.
Abi alır mısın şunları?
Evet, şurada inek kesiyoruz. Oo, mübarek inek. 3 tane şey geldi.
Ben de bir tane kestim.
Arkadaşlar, şurada 2 tane koyun var beyler. Siz şeye girin. Madene falan. Kaan sen odun kes. Tamam mı?
Tamam.
Çağan sen de madene gir. Başladığımız nokta şuraydı herhalde. Başlangıç noktasına yakın bir yerde ev yapalım bence.
Kazma verir misiniz?
Kazma git kendini al. Abi burada büyük et kaynağımız var. Crafting kurdum ben. Yani Çağan kurdu. Cagan. Çağan sen odun mu kazıyorsun?
Kazma yapmak için kazma.
Şuradan odun keselim. İlk önce şu en alttaki şeyi kırmayın bence arkadaşlar. Çünkü tepeye kadar odunlar oluyor. Onları alamıyorsunuz. Odun kazıyoruz. Bu arada fark ettiyseniz Survival'da oyuncuların %99.9'u araştırılmış bir şey. Oyuna ilk başladığında odun kazıyor. Garip değil mi sizce de? Geri kalan kitle toprakla. Bazıları taş kazıyor. Evet. Bu arada yeni kurduğum bir kanal arkadaşlar. Kanal hayırlı uğurlu olsun. Şurada inek kesiyorum ben burada. Abi mübarek değil.
Abi ben mağara
Mağara mı buldun? Dur dur hareket. Çağan dur. O mağaranın üstüne tahta falan koy, belirle.
Tamam toprak.
Ona gireceğiz. Abiciğim şuraya bak.
Abi bana şey bulur musunuz ya, meşale?
Hı?
Meşale.
Oğlum biz daha odun kazma derdindeysen meşale ver diyorsun.
Beyazın işini çözdüm. Atayım istersen.
At.
Yok bana gerek yok.
Sana atmayacağım.
Bak abi gel. Göstereyim.
Chest kurdum ben. Oh, oha bir sürü 64'lük. Aha beyler bir tane yatak çıktı.
Abi gel, gel göstereyim mağarayı.
Cagan sen bakayım çık bir. Ana harbi. Şey yapacağız beyler. Ya taş kazdın mı Çağan?
Bende 3 tane var şu an.
9 tane taş çıkart çabuk.
Tamam.
Beyler ben size alet edevat yapacağım. Kaan al.
Al taş. Çağan attı.
Çağan şunu da al. Çağan. Şimdi karşına bir tane zombi çıkacak diye kalacaksın. Ne yapıyorsun?
Bilmiyorum ben şu an bir yere
Lan niye yanına düştüm be? Allah can sen ne etsin? Oğlum neredeyiz?
Dur ben sizi gördüm.
Ya bravo Çağan vallahi.
Düşmeyeceğim.
Yemin ediyorum muhteşem bir iş başardın.
Ben çıktım.
Allah senin cezanı versin. Tamam. Ben de çıktım. Aferin odun kastın. Ben şöyle bir evin temellerini atayım. Şu cidden tahta kılıç, tahta baltayla araştırdım ben.
Ben balta yapayım ya.
Daha iyi aynı hızda kırıyor. Tahta kılıç ve tahta balta aynı hızda odun kırıyor.
Ama kılıcın daha fazla canı gidiyor öyle.
Yo hayır eşit.
Ben mağara buldum şu an.
Abi 11 tane taş topladım, tamam.
Uğraşmana gerek yok.
Hı?
Mağara buldum.
Kaç tane?
15 tane taş topladım.
Getir çabuk.
11 pardon.
Ben mağara buldum.
Abi neden bak içim acıyor.
Tamam sen ona dal, ben buradakini de alayım, tamam mı?
Kapıları yakabiliyor muyuz?
Evet herhalde, bilmiyorum.
Ya çünkü israf oluyor.
Yok yakılmıyor, yakılmıyor.
Yakılmıyor harbi ya.
Abi meşale verir misin?
Ha?
Meşale verir misin?
Kömür mü kaldı?
Yani bir bak tahtaya dönüştürmeden odun verin bana, şu çocuğa meşale yapalım da sussun bir kafasını çenesini.
Lan plan mı yapıyorsunuz bana karşı? Fısır fısır konuşuyorsunuz.
Hayır abi.
Beyler. Niye sessizsiniz lan?
Al sen bir tane var.
Yakarım ortalığı. Aa, iki tane kapıya bak bu arada. Lan sessiz konuşmayın.
Çubuğu olan var mı?
Benim var.
Verir misin?
Al.
Kömürüm var da.
Ben odana gidiyorum.
Abi gece oluyor ya. Zorluk full açık değil mi?
Yok, full kapalı.
Full aç. Aksiyonlu geçecek bu gece.
Ben madendeyim. Yani bir...
Abi evimiz var zaten.
O abi kömür delisi bu maden.
Çabuk.
Taş taş.
Kan sen oraya dal.
Taş yuvası. Sanki.
Abi bana taştan şey yapar mısın? Kazma. Ben şu an kömür şeyindeyim.
Emredersin. Oğlum gece oldu, manyak mısın? 6 tane taşımız var. Sende kaç tane taş var?
Bende hiç yok vallahi.
Abi ilk gece birazcık sarsıntılı geçecek.
Abi bir saniye. Ben
Ben vallahi evin içinde.
Evin içine gel Çağan, evin içine gel.
şu kömürleri toplayayım.
Bugünlük bu.
Tamam. Sabaha toplarım.
Çağan ne kadar kömür topladın?
Bir tane. Bir tane meşalesi var ama.
Meşale
Çağan çabuk gel. O meşaleye ihtiyacımız var.
Bir sürü kömür topladım.
Yok.
Gir çabuk çabuk.
Kapıyı açın.
Gir.
Ben giremiyorum.
Ver çabuk o meşaleyi chest'e koy. Chest'e.
Kömürleri de koyuyorum.
Allah'ıma şükürler olsun, birazcık olsa da aydınlık. Kömürler mi var?
Şu kapıyı kapatalım, zombiler kırar kapıyı.
Oo! Tamam beyler, ev aydınlık olacak. Ya zaten
Abi
Zombiler kapıyı kırar.
arkadaşlar zaten en zor ilk gün oluyor Minecraft'ta genelde. İkinci gün zaten bayağı kasılmış falan demirler buluyorsunuz. Şöyle şunları da yerleştirelim bu arada.
o meşalelerden bana da lazım.
Zombiler kapıyı kırar mı?
Al gerisi senin.
Heh, verir misin? Ben
Al koydum. Beyler şey var mı ya?
chest'e mi koydum?
6 tane kömür var zaten.
Kan çekil be.
Chest'e koymadım.
Lan.
Oğlum niye vuruyorsunuz birbirinize?
Bir saniye chest.
Yakarım ulan.
Abi chest'te zannettim ben.
Bak.
Chest'te değil, Kaan'da.
Chest'in üstüne ben vurdum.
Ama şey, odununuz var mı? Çatıyı yapacağım.
Odun mu? Ben hiç.
Çağan zorluğu full açtın mı?
Evet, full açık. Al.
Allah Allah.
Kapıyı zombiler kırar ha.
Ya ben zırhlı zombi gelmesini istiyorum.
Aman benim tahta kılıcım varmış.
Ana bir tane zombi geldi. Hazır ol.
Dur dur. Dur. Aç dediğimde. Açın saldırın çabuk.
Git.
Ay Spider ben buldum.
Tamam siz evde durun.
Abi o Spider'ı keselim. Olta yapınca sınırsız.
Aynen aynen gidin, bugün zombi avlıyoruz.
Kaan niye vurdun bana?
Sen yanlışlıkla vurdun.
Bir kalbim.
Oğlum kavga etmeyin. Beyler spider... Uy.
Abi küçük zombi. Ay pardon büyük zombi.
Iron kılıçlı.
İskelet, iskelet.
Oha tek yiyordu.
Lan iskelet.
Abi iskelet
Abi öldüm ben, öldüm öldüm. Koruyun beni çabuk dışarı çıkın. İskeleti öldürün, öleceğim ben, iki kalbim. Savaşın.
Şaman gelmiş.
Abi şu mal mal şeyler koymayın ya. Allah'ım sinir.
Lan zombi de geliyor. Lan niye beni dışarı kapattınız? Lan manyak mısınız lan siz? Lan. Lan kapıyı kapatıyorlar ya.
Kaan çabuk diğer kapıdan içeri gir. Kapının önünü kapatacağız kırarla.
Üstten içeri girdim. Anam iskelet hazır ol.
Beyler bugün sarsıntılı. Beyler gelin kapının orada durun. Burası daha korumalı.
İskelet. Anam spider. Spi.
yani spider'ların kessek.
Oğlum şu işe bak ya.
Olta yapınca abi sınırsız.
Lan üstten spider geziyor lan.
Abi yalnız abi olta yapınca sınırsız.
Üstte spider var. Git lan.
Tamam abim
Bence.
Lan.
anladım.
Lan.
Beyler spider saldırısı. Hayır. Hayır.
Respawn. Nerede spider?
Abi öldük. Lan Allah sizin cezanızı ver.
Abi.
Abi ben bunu niye kapattım? Kaan, ha?
Abi.
Kaan neredesin?
İskeleti öldürmeye çalışıyorum ama beni öldürecek herhalde.
Çağan. Kaan.
Can lan bir kalp.
Abi cadı var. Çağan zorluğu kapatma. Kapatma. Kapatma döverim seni.
Lan dışarıdayım.
Kaan gir içeri hadi.
Lan buradayım. İskelet vuracak.
Allah'ın geri zekalısı gir içeri. Oğlum mal mısın lan sen? Hadi. Gülme krizine girdi ya çocuk. Tamam Kaan sesli gülebilirsin.
İlk gece böyleyse biz ne yapacağız? Çan bir çık. Kan. Lan gülme yeter artık ya. Lan çık önümden.
Çocuk oynayamıyor.
Vallahi döveceğim yeter ha. Ya Çan gözünü sevmiş, zorluğu kapatmaya da. Biz erkeğiz lan. Geceyi geçireceğiz.
Zorluğu kapattım.
Bu arada arkadaşlar videonun bitmesine çok az kaldı.
Lan aç aç.
Bugünlük bu kadar. Yani biz geceyi geçireceğiz. Sonra ikinci video gelecek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.